Aşkı Memnu Roman Özeti. Servet-i Fünûn yazarı Halit Ziya Uşaklıgil tarafından 1900 yılında kaleme alınmıştır. Yasak aşk anlamına gelen Aşkı Memnu romanı birçok eleştirmen tarafından Türk Edebiyatı'nın ilk gerçek romanı kabul edilir. Yazarın en olgun eseri olmasının yanı sıra kadının keşfedildiği ilk roman olma özelliği taşır. Romanda ağırlıklı olarak Bihter'in başından geçenler, onun duyguları ve düşünceleri anlatılır. Bihter, Melih Bey takımı adı verilen, ailenin babası ölmüş, annesi Firdevs Hanım olan iki kızından biridir. Hafif meşrepliğiyle ünlenen annesinden dolayı evlenememekten korkan, giyinmeyi, gezmeyi seven 22 yaşında genç bir kızdır. Firdevs Hanım kocasını aldatmış, bunun ortaya çıkmasıyla kocasının kalp krizi geçirerek ölümüne neden olmuş, bir türlü yaşlandığını kabul etmeyen, kızlarıyla güzellikte yarışan bir kişiliktir. Bu yüzden kızları tarafından pek sevilmez. En büyük kızı Peyker, annesinin bütün karşı çıkmalarına rağmen sadece memur olan Nihat Bey ile evlenir. Diğer tarafta 50 yaşlarında dul, varlıklı, asil biri olan Adnan Bey, kızı Nihal ve oğlu Bülent ile birlikte yaşamaktadır. Nihal 15 yaşında, duygusal ve çok hassas, hüzünlü bir genç kızdır. Babasına oldukça düşkündür. Bu aileye ara ara gelip kalan Adnan Bey'in yeğeni Behlül eşlik eder. Behlül 20'lerinde yakışıklı, çapkın bir gençtir. Onun için hayat eğlence ve zevkten ibarettir. Adnan Bey yalısının diğer kişileri Fransız mürebbiye Matmazel de Courtin, Nihal'i kızı gibi sever ve korur. Habeşli Beşir hizmetçidir. Nihal'in yanından bir an olsun ayrılmaz. Nihal'e platonik aşıktır. Bu kara sevda onu amansız hastalığın pençesine düşürür. Aşk-ı Memnu'da olay Boğaziçi'nde bir sandal gezintisiyle başlar. Firdevs Hanım'la kızları Adnan Bey'in kayığıyla karşılaşırlar. Son zamanlarda sık sık meydana gelen bu karşılaşmalar Firdevs Hanım'da Adnan Bey'in kendisiyle ilgilendiği izlenimini oluşturur. Oysa yalıya döndüklerinde damadı Nihat Bey'den Adnan Bey'in Bihter'le evlenmek istediği haberini alırlar. Bu haber Firdevs Hanım için büyük bir darbe olur. Aradaki yaş farkı ve çocuklarını bahane ederek bu evliliğe karşı çıkar. Bihter, Adnan Bey'den evlenme teklifi alınca bundan sonra hayatın alacağı şekli ve evliliğini düşünür. Adnan Bey'le evlilik demek, Boğaziçi'nin en büyük yalılarından biri önünden geçilirken pencerelerinden görünen büyük avizeleri, ağır perdeleri, oyma 15. Louis dönemi ceviz sandalyeleri, iri kapaklı lambaları, Yaldızlı masaları, kayıkhanesinde üzerine temiz örtüleri çekilmiş beyaz kikle maun sandalı ile fark olunan yalı demekti. Bihter için bu evlilik tamamen maddi tatmin aracıdır. İsteyip de alamadığı şeyleri elde edecektir. Ayrıca annesinin hırsından, kıskançlığından, ailesinin kötü ününden kurtulacaktır. Kocasının yaşlı olması, iki çocuğu olması onu korkutmaz. İyi niyetle her şeyi yola koyacağını düşünür. Bihter ile Adnan Bey evlenir. Nihal önce babasının yeni evliliğine soğuk bakar ama Bihter ile tanışınca içi ısınır. Bununla birlikte artık babasına karşı mesafe almıştır. Evliliğin ilk yılı iyi geçer. Bihter yalıda küçük değişikliklerle oyalanırken Adnan Bey ahşap oymacılığı hobisiyle zaman geçirir. Evliliğin ilk yıl dönümünü kutlamak için ailecek pikniğe giderler. Adnan Bey'in yeğeni piknik yerinde Peyker'e dayanamaz ve onu ensesinden ateşli bir şekilde öper. Peyker buna çok kızar çünkü kocasına çok bağlı birisidir. Bihter bu olanlara şahit olur. Behlül'ün bu davranışı onda hem tiksinmeye neden olur hem de onun aşk ve ihtiras arzularını ortaya çıkarır. Hep bunu düşünmektedir artık. Adnan Bey'in ne aşka ne de ihtirasa yanıt verebileceğini anlamıştır. Bir gün Behlül'ün ısmarladığı şekerlemeleri vermek için odasına girdiğinde Behlül bu sefer de onu ayartmaya çalışır. Bihter önce karşı çıkmaya çalışsa da sonra kendini arzularına bırakır. Ertesi gün büyük bir pişmanlık içindedir. O artık tamamıyla Firdevs Hanım'ın kızı olmuştur. Evet, yalnız bunun için gitmiş bu adamın kollarına atılmıştı. Başka bir sebep bulamıyordu. Demek onun kanında, kanının zerrelerinde bir şey vardı ki onu böyle sürüklemiş, sebepsiz, özürsüz Firdevs Hanım'ın kızı yapmıştı. Bütün bu günahın sorumluluğunu annesine yüklüyordu. Bu kadına düşmandı, ondan nefret ediyordu. Kendisini bu kadının kızı yapan kadere küsüyordu. Bihter ve Behlül'ün buluşmaları rutinleşir. Bu buluşmalar arttıkça onlarla ilgili kuşkular oluşmaya başlar. Bihter ayak altında olabilecek kimseleri evden uzaklaştırır. Bihter'le anlaşamayan hizmetkarlar gönderilir. Aynı dönemde Matmazel de Courtin da evi terk ederek Fransa'ya döner. Bülent yatılı okula verilir. Nihal bütün bu gidişlere Bihter'in sebep olduğunu düşünür. Nihal'in artık kimsesi kalmamıştır.
Eskiden babasını çok sevse de şimdi ona karşı bir kin besler. Aynı dönemde Nihal Behlül'e duygusal bir yakınlık hissetmeye başlar. Behlül ise zamanla Bihter'den hevesini almış ve yeni arayışlara girmiştir. Firdevs Hanım kendi konağının çok nemli olduğunu, dizlerindeki romatizmayı bahane ederek Adnan Bey'in konağına yerleşmeye karar verir. Bir süre sonra Firdevs Hanım Bihter ile Behlül arasında bir ilişki olduğunu anlar. Behlül'ü kızından ayırmaya çalışır. Bu nedenle Nihal ve Behlül evliliğini ortaya atar. Önce şakayla başlayan bu fikir gittikçe gerçek hale gelir. Behlül şimdi Nihal'e aşık olmuştur. Bihter, Behlül'ün Nihal'e olan aşkını kıskanır. Bunu bozması için annesine tehditler savurur. Hatta yalvarır. Nihal, Firdevs Hanım'ın Behlül'e yazdığı gizli mektubu okur. Mektubu tam anlamaz. Şüphesinin peşinde olayı zamanla çözer. Bir gece Behlül ile Bihter arasında tartışmaya tanık olur ve her şeyi anlar. Nihal bayılır, babası onu odasına götürür. Beşir hasta halde odaya girip her şeyi Adnan Bey'e anlatır. Adnan Bey çılgına döner. Adnan Bey, Bihter'le yüzleşmek için odasına koşar. Ancak Bihter kapıyı kapatmıştır. Bihter kocasının silahını çıkarmış, kalbine doğrultmuştur. Bihter gerçeklerin ortaya çıkmasıyla dibe vurur. Annesinin lanetinden kurtulamayacağını anlar. İntihar eder. Behlül evden kaçar. Bir süre sonra Adnan Bey ve Nihal kalpleri kırık ve yorgun eski günlerine dönerler. Gönderilen hizmetkarlar evlerine dönerler ve Matmazel de Courtin Fransa'dan geri çağrılır. Ancak Beşir uzun süredir mücadele ettiği hastalığa yenik düşerek hayatını kaybeder.